Şimdi haberimize gidelim. Derbinin haberini bir izleyelim, ardından devam edelim.
Türkiye'de futboldan asla vazgeçemeyiz. Bir de derbi olursa 90 dakika boyunca hayat durur, nefesler tutulur, zaman işlemez. Tüm duygular o 90 dakikaya sığar. İşte o meydan okumalardan bir tanesi pazartesi günü İstanbul'da yaşanacak. Fenerbahçe ile Galatasaray. Tarihi 100 yılı aşmış iki dev kulüp Kadıköy'de kozlarını paylaşacak. Tüm Türkiye bu maçı heyecanla takip edecek. Derbilerin favorisi olmaz derler. Zaten birinin favori olmasına gerek de yok. Ligdeki durumları ne olursa olsun bu takımların maçları her türlü aksiyona gebe. Galatasaray Kadıköy'e lider gidecek. Fenerbahçe ise ezeli rakibinin bir puan gerisinde. Ev sahibi Fenerbahçe kazanırsa rakibini aşağı çekecek. Galatasaray ise zirvedeki farkı açmak için sahaya çıkacak. Kazanan takımın elde edeceği psikolojik üstünlük sezonun kalan bölümüne etki edecek. Özetle İstanbul, Kadıköy'deki derbi ateşiyle ısınacak. Yıldızlar sahada hünerlerini sergilerken futbol severler ekran başında büyük bir heyecan yaşayacak. Tartışmasız, olaysız ve bol gollü bir derbi izleme umuduyla.